Küçük Kadınlar, iki bin sekiz ila iki bin on bir dizisinde canlandırdığı Yeliz karakteriyle hafızalarda yer eden, hamilelik döneminde sosyal medya hesabından paylaştığı fotoğraflarla ilgi odağı olan Fulya Zenginer, oğlu Milan'a kavuştu. Oyuncunun iki yıl önce nikah masasına oturduğu Kuntay Tarık Evren'in aldığı bebek hediyesi çok konuşulmuştu. iki bin on dokuz yılında dünya evine girdiği grafik sanatçısı Kuntay Tarık Evren ile mutlu bir evlilik sürdüren Fulya Zenginer, bu sabah anne oldu. Oğlu Milan'ı kucağına alan otuz iki yaşındaki oyuncunun sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. üç kilo beş yüz yirmi beş gram ve elli santimetre, dünyaya gelen Milan bebeğin de gayet iyi olduğu belirtildi. Fulya Zenginer, çarşamba günü doğum yaptığı hastaneden taburcu olacak, Milan yola çıktı. Ünlü oyuncu, Instagram'da son olarak hastane odasından paylaşım yapmış, geliyor. Biliyorum kardeşim gibi sevinerek, heyecanlanarak bu anı benimle bekleyenler, o yüzden paylaşmaktan çok mutluluk duyuyorum. Dünyanın en tatlı ağrısı, benim için kimse daha önce böyle bir yolculuğa çıkmamıştı ve Milan yola çıktı mesajını yazmıştı. İnsanları T A K M A M A Y I geç öğrendim. Fulya Zenginer, geçtiğimiz Mart ayında karnı burnunda paylaştığı pozuna gelen tepkilere sitem etmişti. Oyuncu, Instagram'dan, bacakların kalın, kolların sıska, değişik bir vücudun var, yorumlarına, şu cevabı vermiş. Bu tarz eleştirileri paylaştığımda, üzülüyorum sanıyorlar ama üzülmüyorum. Böyle aşağılamaları umursamıyorum. Hayatım boyunca yaşadım, kendimi sevmeyi, insanları kompleks yapmamayı ve takmamayı geç öğrendim. Siz de yapabilirsiniz. Çocukluğum Ç I L L E R I M L E alay edilmesiyle geçti. Yüzünde çillerinin olduğu bölgeye yıldızlar ekleyerek çekildiği bir fotoğrafını sevenlerinin beğenisine sunan güzel oyuncu, Instagram gönderisine, bu fotoğrafı üç sene önce post etmiştim. Çocukluğum çillerimle alay edilmesiyle, zorbalıkla geçti. Ben büyüdüm, konuyu aştım ama bana çillerimden nefret ediyorum. Sen seviyor musun, nasıl kurtulabilirim? Yazan onlarca genç çocuk kişiyi görünce iki bin yirmilerde de hiçbir şeyin değişmediğini görüp, böyle bir post yapmıştım. Şimdi de geçen gün paylaştığım videomda aynı şeye yeniden maruz kalıyorum. Cildin ne lekeli, çirkinsin, o lekeler kalıcı olabilir, git baktır gibi bir sürü mesaj. Çil bir kusur değildir. Ya da selülit, ya da kısa boy, ya da kalın olmayan dudak, gür olmayan saç. İnsanları farklılıklarından vurmaya çalışıp, sonra da ay herkes aynı oldu diyen kitle aynı bence. Ben farklılıklarımı seviyorum. Zaten her yerde yığınla sevgisizlik, öfke ve nefret var, siz de farklılıklarınızı sevin. Not, bu postum o yorum ve mesajları atanlar için değil, bu tip insanlara maruz kalanlar için notunu düşmüştü.